AK Parti Eskişehir Milletvekili ve AK Parti Sosyal Politikalar Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Emine Nur Günay, Marmara Bölgesi Koordinatörü olarak 10 ilin Sosyal Politikalar Başkanlarıyla telekonferansla görüşmede bir araya geldi. Milletvekili Günay, hükümetin genel anlamda aldığı önlem ve yaptığı çalışmalara ek olarak AK Parti teşkilatları olarak daha mikro düzeyde çalışmalar yürütüldüğüne vurgu yaptı. Günay, AK Parti olarak her zaman olduğu gibi milletimizin bu zorlu süreçte de yanındayız. Bir yandan gerekli tedbirleri alırken bir yandan da sahadaki ihtiyaçları ve uygulamaları takip ediyoruz. İl Sosyal Politikalar Başkanlarımızla yaptığımız toplantıda birçok konu gündeme geldi. Gerekli kurum ve kuruluşlara iletilmesi gereken konuları not aldık ve iletiyoruz. Dönüşlerini de illerimizle paylaşacağız şeklinde açıklamada bulundu. Günay, genel anlamda 65 yaş üstü vatandaşlarımızın, şehit yakınlarımızın, gazilerimizin ve engelli vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının karşılanması, maske ve dezenfektan tedarik edilmesi, salgına yönelik alınan önlemlerin yaygınlaştırılması ve halkımızın bilinçlendirilmesi, sokak hayvanlarının ihtiyaçlarında karşılanması gibi konularda istişarede bulunulduğunu belirtti.